Herkesin, hepimizin yapabileceği pek çok şey var. Elbette e, yani biz burada e, yani yapabileceklerimizin çok sınırlı olduğunu düşündüğümüz için kendimizi yiyoruz. Yani herkes ekranların başında kendini iç yiyor ama herkes tabii devletten bekliyor, ordulardan bekliyor.
Evet.
Müslüman devletlerin elliden fazla Müslüman devletin ordusundan bir şey bekliyor ama e, belli ki onlardan bir şey çıkmayacak. E, ama Müslüman halkları olarak en azından dünya vicdan, vicdanlı insanlar olarak yapabileceğimiz pek çok şey var. Onlardan bir tanesi de bu. Bu davalar hiç olmazsa bu konuda soykırım konusunda onu suçlasak, bir cezai müeyyidesi olmasa bile tarihe onları soykırımcı olarak damgalatsak ki Sırbistan ya da Bosna'daki Sırplar bunun üzerindeki yükü asla atamadılar.
Evet. Evet. Hı hı.
Ne yaparlarsa yapsınlar bu kara lekeyi silemeyecekler alınlarından. O açıdan e, dünya bugün böyle olabilir, yarın başka bir şey olacak. E, evet.
Tarih önünde biz e, imzalarımızı tarihe geçecek şekilde atalım.
Evet, bunu atmamız lazım. Tabii dünya, Ayhan Hocam, her zaman böyle ilerlemiyor. Yani Afganistan'a Amerikan ordusu girdiğinde Ebu Garip cezaevindeki vahşete çok benzerini Bagram'daki askeri üste de gerçekleştirdi. Orada Afganistan'da tutsaklara yönelik de çok benzer korkunç denecek işkenceler yaptılar. Tam bir vahşet sergilendi. yirmi yıl boyunca işgal devam etti. Fakat bugün gelinen o noktada Bagram, Amerikan, Amerikan askerleri Afganistan'dan çekildiler. Bagram'daki bu cezaevi yeni Afgan yönetimi tarafından bir müzeye dönüştürülmüş durumda. Orada işkence gören bütün tutsaklar Amerika, Afganistan üniformasıyla şu anda o müzeye Amerikan Demokrasi Tarihi Müzesi adını vermişler zaten. Amerikan demokrasisinin nasıl bir şey olduğunu, Amerika'nın özgürlüklerinin ne anlama geldiğini ziyaretçilere gösteriyorlar. O işkencehaneyi olduğu gibi bırakmışlar. Şimdi dünya, hani devran döner. Hiçbir şey istedikleri gibi olmayabilir. George Bush da Afganistan'ı işgale geldiğinde Afganistan'daki bu rejimin tarihi artık tamamen silindiğini ve bundan sonra Amerika'nın Afganistan'da Amerikan demokrasisine hakim olacağını ifade etmişti. yirmi yılın sonunda kendisi tasın tarağını toplayıp çıkmak zorunda kaldı. Bugün İsrail'de de Filistin işgali altındaki Filistin topraklarında da böyle bir şey olacaktır. Yani zulümle abad olunmaz. Fakat yaşadığımız şeyler o kadar dehşete düşürücü şeyler ki, yani bu büyük travmayı bir insanlık alemi olarak yaşıyoruz. Bu travmaya karşı neler yapabiliriz? Nasıl bir yerde durmak lazım? İsrail askerlerin göstermiş olduğu, yapmış olduğu bu vahşet karşısında bizlere düşen vazife ne yapmamız lazım?
Murat Bey, biliyorsunuz ben doktora da iç savaş çalıştım. Şimdi iç savaş çalıştığım için ister istemez hem tarihsel hem de güncel birçok iç savaşı incelemek zorunda kaldım mecburen.
O dönemde bir de tesadüfen, yani özel bir planlamam olmadı ama böyle Herodot'tan başlayarak antik dünyadan günümüze çeşitli önemli tarih kitaplarını okuyordum. Ve o zaman şöyle bir şeyin farkına vardım. Bundan iki bin beş yüz iki bin altı yüz sene önce insanların, insanlığın çoğunluğun durumu neyse aslında günümüzde de aynı. Vahşet, işkenceler, katliamlar iki bin üç bin senedir insanlık tarihi yazıldı yazıldı hiç bitmemiş, hiç değişmemiş. Her zaman az insan hakkı, adaleti savunmuş. Çoğunluk işte Kur'an-ı Kerim'de de söylediği gibi bir sapkınlığın, azgınlığın içerisine düşmüş. Şimdi o açıdan baktığımda normal şartlarda İsrail'in günümüzde Filistin'de yaptığı katliamlara bu kadar aslında şaşırmamam gerekiyor. Ama gerçekten tarihsel olarak okuduğumuzda dahi yeni bir şey yapıyor adamlar. Yeni bir zulüm, yeni bir şeyler deniyorlar. Çıtayı daha da öteye götürüyorlar. O anlamda tarihsel olarak da benzersiz bir katliam, bir soykırım. Yani normal şartlarda böyle bir şey yapan insanlar utanır, sıkılır, bunları gizlemeye çalışır, örtbas etmeye çalışır. O da yok. Bakınız televizyonda geçen anket yaptılar bu tecavüzlerle ilgili. kırk yedi onaylıyorum, kırk üç onaylamıyorum çıktı İsrail'de.
İsrail toplumu.
kırk yediye kırk üç.
Yani Naziler bile yaptıkları bu soykırımla alakalı olarak hayır biz yapmadık diye sürekli pişmanlıklarını ifade ediyorlar ya da üstüne atmaya çalıştılar.
Tabii. Şimdi şöyle bir şey var. Her cumartesi Tel Aviv'de gösteri yapılıyor. Ve burada Türkiye'deki insanlar da ister istemez zannediyor ki İsrail halkı da artık sanki fikrini değiştiriyor. Fakat öyle değil. Gazze yedi Ekim başladıktan sonra üç dört ay sonra yerel bir seçim oldu İsrail'de ve aşırılar, aşırı deyince aşırı sağcılar güç kazandı. Yani toplum olarak da katliamlardan yana, katliamların taraftarı olan bir toplumdan bahsediyoruz. Bu açıdan da çok dehşet verici. Tabii şimdi biraz önce Tuğba Hanım bahsetti Amerika'nın yaptığı katliamlardan, işte İsrail'in yaptığı katliamlardan, bizim İslam ümmetinin, devletlerinin bunlara cevap verme işinden ve tekrarlayışından. Şimdi Amerika tarihine bakalım. Vietnam'da yaptılar, Afganistan'da yaptılar, Irak'ta yaptılar. Hepsi yanlarına kar kaldı. Uluslararası Ceza Mahkemesi diyoruz. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne taraf bile değil Amerika Birleşik Devletleri. Nasıl yargılayacaksınız? Şimdi siz adamları hiç, bütün yaptığı katliamlar yanlarına kalmış. Hiçbir ceza, hiçbir karşı kuvvet bunlara bir bedel ödetememiş. Ne yapıyor? Tekrar ediyorlar. Zaten Netanyahu ne demişti hatırlayın bundan iki üç ay önce. Bir ara Biden'la arası bozulduğunda Amerika bize ders verene kadar kendisi Irak'ta, Afganistan'da ne kadar insan haklarına riayet etmişler ona baksın dedi. Netanyahu açık aleni bir şekilde televizyonların karşısında bu cümleleri sarf etti. Buradan da baktığımızda Yine dehşetin, vahşetin onlar tarafından sürekli gelmeye gelmeye devam edeceğini görüyoruz. Burada tabii ki Uluslararası Ceza Mahkemesi, Uluslararası Adalet Divanı'nı birazdan da konuşacağız. Bunların ilk aşamada bir yaptırım e, ve askeri gücü, işte o ceza verme gücü olmadığı için çok bir faydası yok gibi ama şöyle de bir mesele var Murat Bey. Bu uluslararası kurumlar, uluslararası kamuoyu Filistin'deki yaşananları durduramıyor. Fakat ben Filistin'deki yaşananları bir nebze de olsa limitlediklerini, sınırladıklarını düşünüyorum. Bakınız geçenlerde bu e, Maliye Bakanı var Smotrich. Bu aşırı sağcı, din, e, aşırı sağcı, ultra dinci koalisyon üyelerinden biri. Birisi biliyorsunuz Ben Gvir, diğeri de bu Smotrich. Adam açık açık televizyonların karşısında dedi ki biz gerekirse esirlerimiz için iki milyon Gazze'liyi aç bırakabiliriz, aç bırakmalıyız, meşru bir hareket olur ama uluslararası camianın desteğine biraz ihtiyacımız olduğu için yapamıyoruz dedi. Adam artık televizyonların karşısında söylüyor bunu. Yani böyle bir böyle bir manyaklıkla, manyağı da diyorum bu arada o Savunma Bakanı Galant da biliyorsunuz Likud Partisi'nden, Netanyahu'nun partisinden.
Çekinmiyorlar.
O bile bunları artık psikomanyak demeye başladı. Yani öyle bir manyaklıkla, psikopatlıkla karşı karşıyayız. İsraillerin bile bir kısmı bunların garip insanlar olduğunu fark etti. Belki onlar da korkuyordur artık. Ya bu adamlar Gazze, Gazze işi biterse döner bizi de böyle keserler, asarlar diye. Bence onlar da korkmaya başladı. Onlar da psikomanyak demeye başladı çünkü yavaş yavaş. Böyle bir azgınlıkla karşı karşıyayız. Bunun Murat Bey, tabii ki uluslararası adaleti, kurumları hepsini kullanacağız. Ama dönüyoruz dolaşıyoruz. Biraz önce işte o bahsettiğimiz soykırımı unutursan tekrarlanır. Bence soykırımın cezasını vermezsen, askeri olarak bunlara karşı önlem almazsan da tekrarlanıyor. Eğer biz İsrail şu Gazze meselesi bir şey olsun, Netanyahu'yu paket etsinler, ihaleyi Netanyahu'ya yıksınlar, sonra birden İsrail'i temizlesinler, Gazze'deki Gazze'de yedi Ekim öncesine dönsün. Bakınız bu hatalı bir şey olur. Gazze'de yedi Ekim'den sonra yaptıklarının bedelini İsrail ve İsrail'i destekleyen devletlerin ödemesi gerekiyor. Eğer bu devletler, İsrail ve müttefikleri bunun bedelini ödemezse, nasıl Afganistan'dan sonra Irak, Irak'tan sonra bu tekrarlandı. Bundan sonra da Gazze'den sonra da başka bir katliam tekrarlanacak. Yani bunu ben böyle oturduğum yerden farazi söylemiyorum, tarih söylüyor. Bunların anlayacağı tek bir güç var, o da güç. Askeri güç. Bu askeri gücün ve ekonomik gücün dışında bunlarla insan hakları, vicdan, adalet çerçevesinde hiçbir şekilde konuşulmaz. Halen Türkiye'de, işte bizim muhalefette özellikle, ya insan haklarıydı, vicdandı, dünya kamuoyuydu, halen bunu söylemeye cüret eden insanlar var. Yani daha ne istiyorsunuz yani?
Hatta ötesine geçip İsrail'in gerçek anlamıyla demokrat olduğunu, Filistinlerin gerçek anlamıyla terörist olduğunu söyleyenler var.
Evet işte geçen bir işte yani daha bunları, bunlar zaten onların etki ajanı olduğu için aslında çok ciddiye almamak lazım gazeteci seviyesinde, siyasetçi seviyesindekileri ben ciddiye almıyorum çünkü onların adamı.
Adam maaşlı işini yapıyor yani. Ne yapacak? Gelip beni övecek hali yok. Onları övecek tabii. Ama halk arasında da halen yanlış bir algı var. Şunu söylüyoruz. Bakın bu Gazze'lilere yapılanlar yarın öbür gün gözünü kırpmadan sana da yapacak adam. İlk bulduğu fırsatta P K K, Y P G birinin üstünden sana orada bir gedik buldu, boşluk bulduğu zaman senin üstüne de çullanacak.
Yapmadılar mı yani? Yaptılar. Selanik'te yapmadılar mı? Bilecik'te Yunan ordusu çekilirken yapmadı mı?
Yani o yüzden bunun bir şeyi yok e, Murat Bey.
Yani Afyon'da yapmadı.
Bunun bir rasyonelitesi, mantığı yok. Şimdi Bilecik dediğiniz gibi son bir örnek verip sözümü bırakayım. Şimdi Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam kitabının birinci cildinde Mustafa Kemal Atatürk biliyorsunuz Harbiye Nazırı olmak istiyor. İstanbul'da görüşmeler yapıyor ve bizzat Şevket Süreyya Aydemir'in yorumu şu. Harbiye Nazırı olmak istiyordu çünkü İngiltere'yi diplomatik yollardan ikna edebileceğini düşünüyordu. O da neydi? Osmanlı gibi bir imparatorluk mirasının altından Yunanlar kalkamaz. O yüzden ister istemez bize İstanbul'u geri verecekler diye düşündü. Ama ne oldu? İngiltere hiç o rasyoneliteyi de bakmadı. Bizzat Yunan sevdası arkasında Yunanlara son, son gaz desteği verdi. Anadolu'da katliamların arkasını doldurdu. Yani o rasyonelite bakın Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra milli mücadelede işlemedi. Bu işler rasyonelite ile mantıkla işlemiyor yani. Tek bunların anladığı ne yaptık milli mücadelede? Döktük denize. O zaman anladılar ne işin ne olduğunu. Kurtardık kendimizi. Şu aşamada da bence bu saatten sonra bu Orta Doğu'dan, dünya düzeninden hepsinden bahsediyorum. Bu, bu dünyanın anlayacağı tek bir şey var. O da güç. Son olarak şunu söyleyeyim. Evet. Şimdi dün ve evvelsi gün Peygamber Efendimizin bir hadisine geldim. Bunu uluslararası ilişkiler teorileriyle bağlayacağım. Diyor ki bana diğer peygamberlere verilmeyen beş özellik verildi. Bunlardan bir tanesi diyor düşmana bir ay öteden korku salmak diyor. Şimdi uluslararası ilişkilerin en temel teorilerinden birisi de caydırıcılıktır. Eğer bir devletin caydırıcılığı yoksa, başka bir devlete korku salamıyorsa o devlet yarın öbür gün gelir senin ülkene saldırır. İşte bizim şu an İslam ümmeti olarak ve Türkiye Cumhuriyeti olarak ihtiyacımız olan şey bu, caydırıcılık. Bize dokunanın yanacağını onlara göstermemiz gerekiyor.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bağladınız gerçekten.